Kök dışına çıkartalım. 0,3 artı 0,2 eksi 0,4. Alt tarafta da 0,1 artı 0,8 olacaktır. 10'da 5'ten 10'da 4 çıktı. 0,1 oldu. Bunu da topladığımızda 0,9 yapar. Virgülden kurtarırsak 1 bölü 9 olur. Doğru cevap D'dir. Kök içlerinde payda eşitleyelim. 2 kere 16 32, 31 çıktı. 1 bölü 16. 1 bölü 16 1 bölü 4'ün karesidir. Dışarıya 1 bölü 4 olarak çıkar. 4 çarpı 1 bölü 4. Eksi diyoruz 6 çarpı. 36 ile 1'i çarptık. 11'i çıkardık. 25 bölü 36. 25 dışarıya 5 diye çıkar. 36 da 6 olarak çıkar. 4'ler ve 6'lar sadeleşir. 1 eksi 5 eksi 4'tür. Doğru cevap B'dir. Kök içindeki tam kare ifadelere bakalım. 9 çarpı 5'tir. 9 tam kare 3'ün karesi. 80 16 çarpı 5 180 de 36 çarpı 5 olarak yazılabilir. 9 dışarıya 3 çıkar. 3 kök 5 eksi 4 kök 5 artı 6 kök 5 olur. Kök 5 yukarıda kalırsa karekök 4'ten de burada 2 çıkar. 3, 6 daha 9, 4 çıktı 5. 5 kök 5 eksi kök 5 bölü 2. 2 ile genişletirsek 10 tane, bir tanesi çıkarsa 9 kök 5 bölü 2 olarak bulunur. Buna göre doğru cevabımız B'dir. Taraf tarafa çarparız. Kökün derecesi aynı olduğu için 2 çarpı 3 eşittir E çarpı F olur. Karekök 6 E çarpı F olduğu için doğru cevap A'dır. İki kare farkı özdeşliğini uygularsak A eksi B, A artı B, A kare eksi B kare olur. Kök 3'ün karesi 3'tür, 2'nin karesi 4'tür. Benzer mantıkla kök 2'nin karesi 2'dir, 1'in karesi 1'dir. Üst taraf eksi 1, alt taraf artı 1 olur. Bölüm eksi 1'dir. Doğru cevap E'dir. Üst tarafta payda eşitlediğimizde 9 eksi 8'den 1 bölü 9 olur. 1 bölü 3'ün karesidir. Dışarıya 1 bölü 3 olarak çıkar. Bu da 1 bölü 3'ün 3. kuvvetidir. Sadeleştiğinde yine 1 bölü 3 olarak çıkar. Böldüğümüzde 1 gelir. Doğru cevap C'dir. 6 bölü kök 2 ifadesinin payını paydasını karekök 2 ile çarparsak 6 kök 2 bölü 2 olur. Sadeleştiğinde 3 kök 2 olur. Bu 3 kök 2'ymiş. Bir tane de burada var. 4 kök 2 olur. Bu ifadeyi kök 2 eksi 1 üzerine dağıtalım. Kök 2 ile kök 2 çarpıldığında 2 olur. 4 ile çarpılır 8 olur. Eksi 1 ile de bunu çarptığımızda 4 tane kök 2 olacaktır. Buna göre doğru cevabımız D seçeneğidir.
Paydaları eşlenikleriyle çarpalım. Bunu kök 2 artı 1 ile, bunu da kök 2 eksi 1 ile çarpıyoruz. 2 ile çarptığımız için 2 çarpı kök 2 artı 1 olacak. Eksi 1 parantezinde bu da kök 2 eksi 1 olacak. Alt tarafta da 2 kare farkından 2 eksi 1'den 1 gelecektir. Parantezleri açarsak 2 kök 2 artı 2 eksi kök 2 artı 1 olur. Düzenlersek kök 2 artı 3 olacaktır. Buna göre doğru cevabımız A seçeneğidir.